Merhaba, Seyhan Tabanoğlu Emlak olarak yeni bir videoyla birlikteyiz. Burası ağaç bir ev. Şu anda içerisi 1+1. Emprenye ağaçtan yapılmış. Yaklaşık 15-20 yıl dayanabilen bir ağaç. Böceklenme olmuyor, sudan etkilenmiyor. İçerisi 24 metrekare, 1+1 ama biz bu 1+1'in dışında ikincisini hazırlıyoruz. Burada da bir oda olacak. 2+1 oluyor bu durumda. Burası da 10 metrekare oluyor. Toplamda 24 artı 10, 34 metrekare. Burada da bir 15 metrekare daha bir alan var. Burası da veranda şeklinde olacak. 2+1'lerde. Yalıtım çok önemli bunlarda. İçeriyle dışarıdaki ağacın arası taş yünü yapıyorlar ama biz taş yünü kullanmak istemiyoruz. Çünkü taş yünü sarkma yapıyor. O yüzden yüksek dansite köpükler var. Bildiğiniz köpükler. Onu koyacağız içerisine. Mümkün olduğu kadar en iyi kalitede üretmek istiyoruz. Heyecanlanıyorsunuz biliyorum, içeri görmek istiyorsunuz ama önce dışarıdan size anlatmak istedik. Hemen bir etrafında gezelim bunu isterseniz. İmara konu yerlerin dışında tarlanıza koyabilirsiniz. Bazıları hobi bahçesine koyabilir. Taşınabilir bir yapı bu. İki parça halinde. Gerekli belgeleri trafikten aldıktan sonra tırın üstünde bunları taşıyabiliyorsunuz. Özellikle yaptığımız bir şey var burada. Bu yapı taşların üstünde, yani yerde değil. Çok az gördüğünüz gibi bakın bunların üzerinde. Ama bu detaylandırılabilir. Mutlaka yere temas ettirmiyoruz. Çünkü o durumda belediyeden sıkıntı yaşayabiliriz. Bu şekilde taşınabilir bir ev oluyor. Amaç bu. Taşınabilir olduğunu göstermek. Yaklaşık 4 aydır bu yapı burada numune olarak yapıldı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu son 4 ayda çok şiddetli yağmurlar oldu. Yağmuru yedi burası ve hiçbir sıkıntı yok yerle, ağaçlarla ilgili. Her şey harika gidiyor. Ben bu tür videolar izlerken en çok içeriği merak ediyorum. Bir an önce içeriği göstersin diyorum. Heyecanlanıyoruz. Gördüğünüz gibi çok yüksek. 3,5 metre burası, yaklaşık 3,5 metre. Daha ferah olsun diye çatıda da bu şekilde bir tane pencere yapılmış. Mutfak. Bunların kapakları geliyor. Hatta dışarıda hazır. Gelin. Burası da tuvalet, banyo. Bu 1+1 konsepti olan. Gelin, burada da yatak odası var.
Bu yükseklikten dolayı içerisi çok ferah. Aslında tiny house'lar da güzel ama benim çok tercih ettiğim bir konsept değil tiny house. Böyle sallanması, içerinin sallanması, rüzgar gibi durumlardan dolayı çok tavsiye etmiyorum. Ben kullanmam. O yüzden ağaç ev için bir görüşmelerimizi hazırladık üreticiyle. Evet, bu 1+1 konsepti içeriği gösterdik. Baştan da söylemiştim. Buraya ikinci odayı yapacağız. 2+1 konsept şu anda çalışıyor mimar arkadaşlar. Hem 1+1 hem 2+1'iniz olacak. İçerisi istediği gibi değiştirilebilir. Ama elimizdeki ürün şu anda bu. Bununla ilgili bizimle irtibata geçebilirsiniz. Lütfen fiyat konusunda telefonla bize ulaşın, mail atın. Yorumlarda yazamıyoruz çünkü fiyatlar değişebiliyor. Lütfen bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın, beğenin. Ayrıca köy videoları da yapıyorum biliyorsunuz. Seyhan Taban olarak oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda daha başka ürünlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.